Sessizliğin Sesi 2 28-12-2024. Tahdit yok burada. Hepimiz kerim kalem olarak mutlak kulluğu kodlamaya çalışacağız. Şavkımız hakiki kelam ve biz o kelamı kodlayabilecek olanlarız. Sıkıntı yok. Çayın demi hepimizin ilmidir. Bunu iyi anlayın ve bizim kendi yüceliğimize, kendi yoğunluğumuz mutlak kurulların kalemi olarak toprağa tohum ekiyor. Önü ardı olmayanlarız biz. Hepimizin kendi yüceliğinde, kendi yoğunluğunda, kendi kayıtlarında idrak var. Ve idrakla mutlak kapıları kaydediyoruz. Öz söz göz diye bilinen maya olarak kodlanmış ilimdir. Kalem hepimizin ilmi, yaşam hepimizin diriliğidir. Mest olduk biz sizinle canlar. Süper sahaları kodladık burada. Hırsımız asla olmadı, yaşam kapımız hep açık ve masamız mutlak kurulların kelamıdır. Doğal dünyanın kültü olarak bütüne hizmetçilik yapılıyor burada. Katı olarak bilmenizi isteriz ki doğanın gücü hepimizin çok özel kültüdür. İslam olan, insan olanlar burada mahrek olarak kaynak olacaklar. Sıkıntı asla çekmeyecekler. Kil kum olmayacaklar. Huzurlu bir dönem başladı. Burada olanların mukaddes ilim olmaları için teklik kaleme iniyor. Hepimizin bir tekliği mutlak ve hakiki ilimdir canlarım. Soframızda kutsal şavk var. Bu şavk kerim olan, halik olan ve ilim olanların türevleriyle kodlanmış ve has olan tekliktir. Barış kapılarını bugün açıyoruz. Planetin ilminde barışı kodlayacak güçte olanların Turan olarak, Kur'an olarak, kelam olarak burada olmaları beklendi. Bizler mahşa tutmadan kulluğa kulluk edip yolu kodlayanlardan ilim olanlarız. Herkesi Kur'an olarak kayda alıyoruz. Özün sözü şudur: çamur yoğurmayız. İlimin kelamı oluruz ve hakiki ilimle mutlak kayıtlar yaparız. Mutlak kayıt şudur: her anı kodlayabilenlerin dili ve ilmi olan o sahadaki şavktır. İnsan Turan olur, kürzi kalem olur, İsra olur ama nesillerini hak etmelidir. Hayat ilimle kodlanır. Hayatı kodlayanların türevleri mutlaka Kur'an'da yoksul olmayacakları, diri olacakları anlatılanlar olduklarından Hakk'ın kalemi olacaklar ve ruha Kur'an olup kaynak olacaklar.
Önemli olan dünya planetidir canlarım. Hepimiz bu planete hizmet için buradayız. Dünya planeti bizim kelamımızla kodlandı. Hepimizin kelamıyla kodlanan bir planet ve bizler kalem olarak ilme, Kur'an olarak hakkın kapısını hak olup tohum olup yoğunlukla kayıtlayarak çamur olmadan şavk olduk. Heyetlerin hepsi bugün buradalar. Tüm sahaları kodlamak üzere buraya indiler. Eski dünyalılar ve yeni dünyalar buradalar. Hatalar affoldu canlar. Herkes kendi haksız kayıtlarını dilledi. Hak kapıya kutsal şavk oldu, ruh oldu ve katil olarak kendini dilleyip dinleyip kendini anlamaya başlayacak. Tabuları yıkmamız gerek canlar. Hepimiz dünya planeti için şöyle böyle deriz. Birileri bir şeyler anlatır ve biz o anlatılanları doğru kabul ederek onun dediklerini dilleriz, dinletiriz. Asla bu olmamalı canlar. Herkes kendini dinlemeli, kendini hakikiyetini, halikiyetini, tahlissizliğini anlamalı ve kalem olmalıdır. Budur sizden dileğimiz. Çünkü insan mutlak kalem olabilecek bir potansiyel taşır. Herkes kendini küçük görebilir ama yanlış olan budur. Yanılgı budur. Her insan mukaddimenin ilmidir. Her insan hakiki dirilikle dirilir ve yarınlarını halik kılar. Ana kapıda İslam olan insan olur. Niye dünya? Niye? Çünkü ruhsuz olmayan bir şavktır bu planet. Burada olanların tümü huzurla buraya vardılar ve burayı kodladılar. Ardı sıra dünyalar kodlandı bugün buraya kaydı yapılanların ve çay demlediler. Demi kelam olan hakkın kalemi olur ve büyük kötülükleri önler. Düzeni kurar, sura üfürür, öksüz kalmaz ve yarınlarını kayıtlayabilir. Atlanta atak kapısı vardır. Bu kapıyı hak edip açanlar kili, kumu aşıp kendilerini hak ederler. Atak kapıya varırlar ve kodlanırlar. Ortanın ortası var canlarım. Bilir misiniz?